Her çarşamba olduğu gibi bu çarşambada Ankara Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri Bölümü Başkanı Profesör Doktor Ethem Derman'la astronomide haftanın olaylarını konuşacağız. Ankara Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri Bölümü Başkanı Profesör Doktor Ethem Derman'la birlikteyiz. Hoş geldiniz efendim, merhaba.
Hoş bulduk.
Ee, bu hafta hangi konuları anlatacaksınız bize? Gerçi her hafta devamı oluyor aslında, değil mi?
Bir, bir anlamda devamı oluyor.
Evet.
Mesela geçen hafta şeyden bahsetmiştik. Flüt çalan astronottan.
Evet.
Cody Coleman diye bir hanım astronot, Amerikalı
Daha önceki bayan astronot da flüt çalmıştı.
çalmıştı. Hı. Ama bu şimdi hala uzayda şu anda. Uzay istasyonunda e, bir tane Avrupalı Paolo Nespoli isimli bir şey. Bir de Rus komutan var. Üçü bu e, Japon şeyinden sonra, e, depreminden sonra bir e, anmak için uzay istasyonuna H V iki isimli bir Japon e, şey bağlıydı. Uzay aracı bağlıydı. Onlara kargo getirdi, yiyecek getirdi, içecek getirmişti. Onun önüne geçtiler. Kağıttan uçaklar yapıp, biliyorsunuz Japonlar bunu çok sever. Origami, origami diyorlar.
Origami, evet, evet,
Kağıttan uçaklar yaparak şeyin içerisine attılar. O uzay aracının içerisine attılar ve bir gün sonra da uzay aracı ayrıldı ve okyanusun üzerine düşerek yakıp yok ediyorlar onu o şekilde. Güzel bir anma töreniydi. Güzel bir düşünceydi.
evet.
Yani Japon depremini e, işte bir şekilde onun ne derler onuruna, şerefine falan denmez herhalde.
E, denmez, anmak açısından, hani üzüntülerini bildirmek açısından
Anmak açısından, anmak açısından, bildirmek açısından çok güzel bir hareketti o. Ee, bunu söyledikten sonra <clears throat> geçen hafta yine bir uzay aracından bahsetmiştik. Merkür gezegeninin çevresinde yörüngeye oturdu demiştik. MESSENGER, Türkçesi e, postacı diyebilirsiniz. Po- mesaj götürüp getiren gibisine.
mesaj götüren, evet.
Bu MESSENGER uzay aracı ilk fotoğraflarını gönderdi. üç yüz altmış beş tane fotoğraf gönderdi ve NASA hemen bunları açıkladı bu fotoğrafları. Çok ayrıntılı şimdi Merkür gezegeninin fotoğrafını çekecek. Uzun süre onun çevresinde dolanacağı için Merkür'ün çok güzel bir haritası çıkacak ve birçok şeyini anlayacağız. İkinci küçük haberimiz de bu olsun. Ee, üçüncü haberimiz, geçen hafta Rize'de U F O gözüktü diye bir haber vardı gazetelerde. Videosu da vardı onun. Zannedersem ya Anadolu Ajansı ya da e, Doğan Haber Ajansı geçmiş. O video bütün şeylerde, YouTube'da falan her yerde, internette vardı. Çok dikkatimi çekti. E, saatini araştırdım ne zaman görmüşler diye. Çünkü yanan bir cisim görmüşler. İtfaiye haber vermişler bir evin çatısı yanıyor diye. Yani çatının üzerinde görmüşler demek ki onu.
Ee, yirmi Mart günü olmuş olay. Akşam saat on dokuz civarı. Böyle olayların saat elimizde olduğu zaman ne olduğunu anlayabiliyoruz. Onun üzerine hemen girdim, araştırdım. Bir Rus uzay aracı atmosfere girmiş o saatte. İnternette bunu gösteren sayfalar da var. Yani düşen uzay araçlarının nereye ne zaman düşeceğini gösteren internet sayfaları var. Girdim orada araştırdım yirmi Mart'ta ne düştü diye. Tam da Rize'nin üzerinden geçiyor yörüngesi. Düşen aslında bir uzay aracı. Onlar atmosfere girdiği zaman böyle şey gibi yanar. Yani odun alevi gibi görürsünüz onu. Bir de parçalara ayrılır. Her bir parça ayrı ayrı yanar. Tamam mı? Çok güzel bir görünüşü vardır. Ama insan gördüğü zaman böyle bir şey korkuyor tabii. Yani bir anlamda ne oldum diye itfaiyeyi aramışlar.
Bunlar, evet, onu soracaktım. Anlık değil midir? Hani çok uzun mu sürüyor da itfaiye aranıyor?
beş on saniye.
beş on saniyede.
Hadi bilemediniz yirmi saniye görürsünüz.
Evet, yani hani insanlar o süre zarfında yangın var deyip de herhalde itfaiye aramak biraz e, garip.
Karadenizli, Karadenizli olduğu için her şeyi bekleyebilirim. Şimdi bunu nasıl haber vereceğim diye düşününce bir alev gördüğü için bir yangın olduğunu hissediyor ve onun için itfaiye arıyor.
Peki e, bu kadar yakın olabilir mi yani evlere?
El, yani ufukta görürse, tam düşerken uzakta görürse ya evin üzerine düşecek falan diye de hissedebilirsiniz.
Uzaktan görün için. Evet, evet, evet,
Çünkü uzaklık kavramı yok. Aslında o yanma seksen kilometre yukarıdadır. seksen doksan kilometre yukarıda yanmaya başlar. Ondan sonra zaten göremezsin. Yörüngesinde devam ediyordur.
evet.
Tamam, ama o çok güzel bir görünüştür. Yani böyle bir şeyi gördüğü zaman insanlar hemen bir kol saatine bakarsa ne olduğunu daha iyi saptayabiliriz. Çünkü bunlar bir anlamda tanımlanamayan uçan cisimlerdir halk için. Çünkü farklı bir objedir gökyüzünde.
Elbette ve üstelik de ışık saçarak gel geldiği için tabii ki U F O olarak düşünülebilir.
Evet. Tabii. Tabii bunu işte yaklaşık senede bir kere Türkiye'den bir kentten gözükür yani bu.
Evet,
Diğer yerlerde de hava kapalı olduğu için görülmemiş olabilir.
evet.
Bunu da söyledikten sonra Rize'de U F O paniği, ama U F O değil işte, yani düşen bir yapay uyduydu. Ee, biliyorsunuz Ruslar uydularını hep bir merkezden atarlar. Bu merkezin adı da çok hoşumuza gider. Herkes bilir bunu. Niye ise Baikonur üssü.
Aa, evet.
Bak siz de biliyorsunuz. <laughs>
<laughs> Gerçekten. Ama o isim çok güzel. Yani çok Türkçe.
Çok, çok güzel. Başında da bay var ya, onun için herhalde güzel.
Hani konur, konmak, konuk yani Türkçe geliyor gerçekten.
Evet, oradan kayıyor. Evet, Kazakların bir şehri bu aslında.
Evet.
Fakat Rusya bölünmeden önce Rusya toprağıydı orası. Dolayısıyla olası ölçüde ekvatora yakın bir uzay üssü olması lazımdı Rusların. Neden derseniz, ekvatora eğer bir uydu oturtmak istiyorsanız, ekvatora ne kadar yakınsanız o kadar ucuza mal oluyor uydu oturtmak. Dolayısıyla e, Baykonur'da uzay, büyük bir uzay e, füze atış merkezi yapıldı. Fakat daha sonra bölününce Rusya Kazakistan'da kaldı. Dolayısıyla Kazakistan'da şimdi senede yüz milyon dolar kira ödüyorlar.
O üs için. Ve Kazaklarla ortak kullanıyorlar güya. Ama oradaki aletler, şunlar bunlar hepsi de eskimiş durumda. Ruslar kendilerine bir plan yapıyorlar. Biz bu Baykonur'dan nasıl kurtuluruz gibisine. Bir Rusya'nın çok kuzeyinde Plesetsk denilen bir yerde bir uzay üssü kuruyorlar şimdi. Bir de çok e, Doğu Asya'da Amur denilen, Amur denilen bir yerde iki uzay istasyonu kuruyorlar. Bunun dışında ekvatorun üstünde, yani bu iletişim uydularının olduğu yere uydu fırlatmak için de Fransız Guyana'sında, yani E S A'nın bir merkezidir orada, Arianespace denir. Orada bir toprak aldılar, Arianespace'le anlaştılar. Artık orada da bir onların füze fırlatma rampası olacak. Yani bu tabii şeyler için otomatik olarak barışçıl amaçlar için, askeri amaçlar oradan atamazlar. İletişim uydularını atmak için de Amerika'da, Orta Amerika'da Fransız Guyana'sını kullanacaklar. Şimdi e, benim e, telefon teknolojisine pek şeyim yok. E, kullanmıyorum. Yani kullandığım telefon on senelik falan bir telefon. Ama yeni çıkan telefonlarda bu e, çeşitli markaların da var aslında, sadece bir markanın değil. Çok güzel uygulama programları var. Telefonu böyle gezdiriyorsunuz gökyüzünde. Tamam mı? Hangi yıldıza düzelt doğrultmuşsanız o yıldızın tüm bilgilerini telefonda veriyor artık. Böyle uygulamalar var ve bedava bu uygulamalar.
Güzel, çok güzel.
Şimdi Anadolu'da nereye gidersem diyorlar ki hocam biz öğrendik astronomi artık diyorlar. Yani bana gösteriyorlar. Telefonlarını çıkarıyorlar. Bak şu hocam bu bilmem ne yıldızı, işte bu bilmem ne gezegen diye bana gösteriyorlar. Öğreniyoruz hocam diyorlar. Böyle telefonları olanlar bu uygulamayı çeksinler telefonla. Gökyüzünü öğrenmek çok güzel. İşte bugünlerde yeni ay doğuyor. E, güneş battıktan sonra hemen batıda. Ama güneş battıktan sonra doğudan Satürn gezegeni yükseliyor. Satürn gezegeni sekiz dokuz Mart'ta dünyaya en yakın konuma geldi. Yani halkasını çok daha ayrıntılı görebilmek mümkün tabii ki. Onun için küçük bir teleskopla, küçücük bir teleskopla baksalar dahi halkasını görebilirler. Doğudan yükselen o parlak cisim, telefonlar yoksa gözleriyle baksınlar.
Yine de gözükür diyorsunuz.
Tabii çok parlaktır çünkü yıldızlara nazaran.
Evet, çok parlak olduğu için evet.
Onu görmelerini istiyorum. Satürn deyince başka bir olay geldi aklıma. Satürn'ün bir uydusu vardı. Sizinle çok konuştuk ama hatırlıyor musunuz bilmiyorum tabii.
Kesinlikle hatırlamıyorum. <laughs>
Güneş sisteminde atmosferi olan tek uyduydu o. Satürn'ün uydusu. Çıkartamadınız.
Evet.
Titan.
Titan, evet.
Titan, e, Titan'da çok kalın bulutlar vardı. Atmosferi vardı. Kalın atmosferi vardı.
Onu hatırlıyorum, evet.
Evet. E, şu anda e, Satürn'de ve dolayısıyla uydusunda da ilkbahar başladı.
Ve Cassini uzay aracı Titan'ın son çektiği resimde bir de baktı ki ekvator bölgesinde müthiş karanlık bölgeler oluşmuş. Bilim adamları, bilim insanları uğraştılar bu neden oluşur diye, atmosferinde oluşuyor. Bunun bulut olduğunu ve yağmur bulutu olduğunu çıkarttılar ortaya. Ve bu buluttan yağmur yağıyor. Fakat yağmur deyince bizim aklımıza tabii bizim yağmurumuz geliyor ama Titan'daki yağmur farklı. Metan yağmuru yağıyor orada.
Acaba
C H dört dediğimiz, yani evimizde kullandığımız doğal gazın sıvılaştırılmış halini düşünün. Orada metan yağmuru yağıyor. Ve bu Titan'ın yüzeyinde zaten göller var. O göllerde de metan var zaten. Su yok.
göl deyince tabii aklımıza bizim su geliyor.
Hemen su, su dolu göl geliyor.
H iki O geliyor tabii.
Ama sıvı. Metan sıvı halde Titan'ın yüzeyinde göllerde ve şimdi o karanlık bulutları keşfettiler. O karanlık bulutlardan sürekli olarak Titan'ın ekvator bölgesine, Titan'ın ekvator bölgesine yağmurun yağdığında saptadılar. Büyük ihtimalle dediler bunlar yağmur bulutu ve o e, kuru çölün gittikçe ıslandığını hissediyorlar şimdi çekilen fotoğraflarda. Ve bunu da Nisan yağmurları dediler. Bugün de ne güzel Ankara'da bir Nisan yağmuru vardı. Gerçekten böyle on beş dakika bir yağmur yağıyor geçiyor. Tam bahar yağmurları. Ve Titan'da da ilkbaharın başlangıcı olduğu için düşünebiliyor musunuz? İşte Titan şey Satürn'ün otuz yıl, on beş yıl ilkbahar süreci. on beş yedi buçuk yıl sürecek tabii. yedi buçuk yıl ilkbahar, yedi buçuk yıl sonbahar oluyor orada da. Yani güneş ışınlarının gelişine göre. Biz güneş ışınlarının gelişine göre Mars'ta ilkbaharın ne zaman olacağını, Satürn'de ilkbaharın ne zaman olacağını da biliyoruz doğal olarak. Biliyorsunuz mevsimler güneş ışınlarının geliş açısına bağlı. Eğer dik geliyorsa yaz mevsimini yaşıyoruz. Eğik gelirse bahar mevsimini, çok eğik gelirse de kış mevsimini yaşıyoruz.
Evet, geliyorsun bahar. Kış. Evet.
Dolayısıyla Titan'daki bu bulgu insanları çok şaşırttı. İlk defa başka bir gök cisminde böyle bir atmosferik olay, yani yağmur bulutu görüyorduk da şimdiye kadar yağmur olayını ilk kez görüyoruz.
E tabii şimdi yağmur bulutu deyince o yağmur değil dediniz, başka bir maddenin yağışı. Acaba o çok fazlasıyla e, toz bulutu dediniz ya hani kap, e, kaplı Titan.
Evet.
Bundan kaynaklanıyor olabilir mi?
Toz bulutundan ziyade kalın atmosferi var.
Kalın atmosfer.
Kalın atmosfer zaten metan buharından falan oluşma. Dolayısıyla baharda o buhar yağmur, metan yağmuru olarak.
Metan olarak.
Yağmur ama yani yukarıdan bir sıvı yağıyor.
Evet.
Şeyde Venüs gezegeninde de hatırlarsanız o zaman da söylemiştim. Venüs gezegeninde oturduğu zaman sürekli yirmi dört saat demeyeyim, onun bir günü yirmi dört saatten fazla sürekli başınıza yağmur yağar. Orada da sülfürik asit yağmurları vardır. Yani başınıza asit yağar.
O atmosferin kimyasal kompozisyonuna, bileşimine bağlı. Titan'daki atmosferin birleşiminde metan bol olduğu için o metan yağmur olarak düşüyor.
Peki bunlar zaman içerisinde dönüşüme uğ- yani dönüşebilir mi? Dönüşüme uğrar mı?
Ee, e, değişir ama o kadar kısa zamanda değil.
Değişir mi? Tabii kısa zamanda değil elbette.
Milyon yıllar mertebesinde değişebilir.
Tabii.
Neyin olması gerekiyor onu bilmiyorum ama değişebilir. Yani dünya atmosferi bugün mesela yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde yirmi bir oksijen kimyasal yapısı. Ama dünya ilk oluştuğunda atmosferin kimyasal yapısı böyle değildi. Daha farklıydı.
Peki hala e, biz onu yüzde yetmiş sekiz diye hakikaten öğrendik. Yani hala öyle mi? Yani yani bir değişim
Hala öyle. Ama sizin yaşı, sizin yaşınız ne kadar? Yani yirmi beş yaşındasınız. yirmi beş yılda değişmez.
yok.
Binlerce, milyonlarca yıl mertebesinde değişir bunlar.
O kadar çok şey oldu ki yani dünyamızda hani atmosferi etkileyen e, birçok kötü olaylar olduğu için bazı değişiklikler belki olmuştur ama milyonda birdir belki, o yüzden e, bilinmiyor.
Bu azotla oksijenin toplamı doksan dokuz yapıyor.
Evet.
Geriye kalan yüzde birin yüzde sıfır nokta dokuzu da argon gazı. Geriye kalan yüzde sıfır nokta sıfır biri de diğer gazlar.
Diğer gaz.
Mesela insanlığın ürettiği karbondioksit gazı şöyle yapıyor, böyle yapıyor dediğimiz şey toplamda çok küçük bir miktardır karbondioksit gazı. Dolayısıyla o kadar önemli değildir.
Bu sera gazlarının salınımından e, söz ediyorsunuz galiba.
Evet, evet.
E, O, o gerçekten atmosfere zarar vermedi mi? Yani hani atmosferde çok büyük e, değişiklikler oldu.
Küresel ısınmanın nedeni olarak karbondioksiti gösteriyoruz.
Evet.
Küresel ısı atmosfere zarar vermiyor. Küresel ısınmayı ortaya çıkardığı için karbondioksit gazına düşmanız bir anlamda.
İşte gökyüzünde delikler oluştu. O İşte ozan, evet onlar işte güneş bize artık çok zararlı.
O ozon delikleri. Hı. Ama bunlar çok küçük değişiklikler, onu anlatıyorum. Büyük değişiklikler deyince büyük değişiklikler milyonlarca yıl mertebesinde olur.
Ay, evet.
Mesela ozon delikleri oluşuyor ve kapanıyor mevsimlere bağlı olarak ve kutup bölgelerinde oluşuyor daha çok. İnsanların olduğu yerde oluşmuş olsa birçok deri kanseri olayını görebileceğiz. Çünkü ozon güneşten gelen mor ötesi ışınları soğuruyor. E delik olunca otomatikman mor ötesi ışınlar geçer. Özellikle mesela bizim güney sahillerimizin üzerinde öyle bir ozon deliği olsa yazın güneşlenmeye gidenler hepsi berhava olacak demektir.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.